Yepyeni bir korku oyunuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Lily's Room Key aldık. Bunu alabiliyor muyum? Allah belanı, kırmızıları. Anne! Ya Allah senin belanı ne? Başka çıkacak yer bulamadın değil mi? Çık. O ne lan? Anne! Şerefsiz! Görmedim seni. Ödüm koptu lan! Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir korku oyunuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok değişik bir atmosferle karşınızdayım diyebilirim çünkü gündüz. Yani nasıl bir başlangıç olacak? Şu arabadan indim herhalde büyük ihtimal ve burada başladık arkadaşlar. Bu videoların devamını istiyorsanız abicim sizden sadece bir şey var. Bir beğeni butonunuzu alırım baba. Bir de yorum kısmına bir şeyler yazarsanız işte oyunla ilgili ya da oynayacağım oyunlarla ilgili çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. Evet, yepyeni bir korku oyunu. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Başlayalım isterseniz fazla bıdı bıdı yapmadan. Evet, burada doğduk, tamam. Yürüyebiliyor muyum? Yürüyorum, tamam. Kapı açılmıyor. İçki şişeleri falan filan var. Benim kafayı mı buldum, ne yaptım bilmiyorum ama dur bakayım ya. Arkayı açıp herhalde arabayla pek işim yok gibi. Sanki buraya koymuşlar hani arabayla. O ne lan? Arabayla geldim. Bu arabayla da nereden girdim o da belli değil. Evet, yolda yok. Neyse, sıkıntı yok. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım, o koşma var, severiz, tamam. Geldik, evdeyiz. Tam diyecektim garanti kilitlidir diyecektim, açık çıktı, güzel. Evet, bir değişiklik göremiyorum, tamam. Abi atmosfer çok güzel. Kim kapattı lan kapıyı? Abi ev çok güzel. Şu atmosfere bakar mısınız? Terk edilmiş bir ev herhalde bu. Bunun evi mi onu da bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. No flashlight equipment. F'ye bastım, ondan öyle dedi. Evi inceleyelim bakalım ne var ne yok. Camlar falan kırılmış bak burada bayağı, burada bir şeyler olmuş ha. Normal değil arkadaşlar. Garanti bir şeyler oldu bu evde. Tamam, sıkıntı yok. Müzik çalma. Telif yiyeceğiz şimdi durduk yere. Bir şey yok burada. Dur şu odayla başlayalım, tamam mı? Ne diyor burada? Ofis. Kilitli. Zaten şaşardım kilitli olmasa. Şuraya giriyoruz. O. Bura herhalde bodrum katı. Lan dakika bir gol bir. Ne alıyor kız hemen? Eve yeni girdim, bir dur. Ha anahtar. Vallahi anahtar. Ne anahtarı bu? Office key. Tamam aldım. Tamam baba, ofise girdik. Ofisin anahtarını bulduk. Güzel. Gir baba. Aç. Thank you. Selamünaleyküm. Işık açılıyor mu? Vallahi açılıyor. Efsane. Bura ofis. Değişik. Burayı herhalde ben çözeceğim. Bir şeyler yapacağım herhalde ama. Şunu kapa. Buradan mı geliyor bu? Ha buradan geliyor. Lan ben de var ya oyunun içinden geliyor zannettim ses. Aa, anahtar. Nere anahtarı bu? Desk key. Desk key nerede bu? Şu mu? Burada bir... Ha burası o zaman. Dur bakayım. Yok burası da değil. Ya bir şeyin anahtarı böyle bir bu bilmiyorum hani izleyenlerimiz kaç yaşında ama eskiden böyle bir teyp vardı arkadaşlar. Ben bilirim, ben 86'lıyım. Buraya buraları yapıştırıyorduk baba, bir de arkaya sarma vardı filmin. 2 saat sürüyordu arka sarması ama bu açılıyor mu? Açılmıyor herhalde. Ha buradaymış lan, desk key dedim mi? Allah belanı. Abi yapıştır.
Aha. Bak evde. Oo. Bu kim lan? Bu evin sahibi değil o zaman, bu başka birisi. Bitti mi? Bitti. Bu bana notebook tab check demiş. Bu var ya. Bak burayı bulayım ben size şimdi. Burayı çekiyordu. Arka tarafta da çocuklar gözüküyordu. Şurası açıldı. Ha vallahi açılıyor. Açamıyorum. Niye? Aa, açılmıyor. Bir anahtarım daha mı var? Yok. Notebook'ta ne var? Bir şey yok burada. Şeyde burası açıldı arkadaşlar videoda. Ondan sonra buraya bir şeyler yaptı ama göremedik. Hayır diyor. Orada nerede lan? Burada bir şey olmasını söylüyor arkadaşlar. Aha. He, çaktım manzaraya. Bunu çevirdi mi bura açılıyor. Tamam. Aldık bunu. Running the sea, the waves show falan falan filan filan. Aha anahtar. La dur. La dur, anahtar al la. La. Heh. Bodrum key aldık. Bodrum neydi? Burasıydı. Aç baba aç. Yapıştır. Acıma. Unlock. Bas tamam. Okey. Aa, Bodrum key doesn't fit diyor. Aa, olmadı lan. Bura mı Bodrum? Vallahi oldu. Allah belanı. Kız burada mı ağlıyordun sen? Kan var lan. Dur lan bak, ışık aç. Işık da olmuyor. Aç. Olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Anne! Kitapta bir şey yok. Running in the sea. Başka bir şey yazmıyor. Oğlum bu ne? Bu ne? Flashlight'im yok ki açayım. Oğlum geri açılıyor ki. O neydi? Ha, o mu açıyor bunları? Bak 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 ya. Burada bir şey yazıyor mu? Drowning in the sea. Hayır hayır, kapatma orada. Burada bir şey yazıyor. I finally captured falan. Ya abi ikide bir de bana şeyle gelme ya. Burada da bir şey yok. Çık buradan çık. There's no any kitchen. Le! Kaldık mı burada? Şakasın. Allah belanı. Ne yapacağım? Arkadaşlar ne yapacağız? Herhalde kırmızı, dur bak. Bak kırmızı açtık ya, bak kırmızıyı kapat. Kapat. Ve kapat. O ne? Tamam tamam tamam. Lily's room key aldık. Bunu alabiliyor mu? Allah belanı, kırmızıları. Anne! Ya Allah senin belanı ne? Başka çıkacak yer bulamadın değil mi? Lily's diyor. Bura nerede? Bura buranın değil. Hayır değil. Herhalde ora üst kat. Şuraya bakayım mı? Burası da değilse üst kat.
Değil değil değil. Üst kata çıkıyoruz. Tamam, okey. Üst kata çıkıp üst kata bakacağız arkadaşlar o zaman. Lili'nin odası bu mu? Buraymış, tamam, okey. Açtık arkadaşlar. Ha, bu kızın odası. Yazık. Aç kız şu pencereyi. Kokmuş odan. O ne lan? <laughs> Ne oluyor buna? Ay yavrum. Bok gibi. <laughs> Aha. Hide and seek. Saklambaç diyor ya. Saklambaç oynamaya öyle derler ya. Nota bak diyor. VOS. Kız kız. Allah bilen ödümü kopardın. VOS neredeydi? Burayı değil mi? Ofiste. Aynen. Yapıştır, burada ne varmış? Dur bakalım, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Saklambaç mı oynadılar ki bunlar? Aa, ofis kapısı açıldı.
Dad? Can we play hide and seek?
Not right now, I'm working.
Please?
No, Lilith.
I never play
Kız babasına diyor ki baba saklambaç oynama. Adam diyor ki ya benim işim var kız. Biri bağırdı mı? Bir şey dedi orada. Kapı mı açıldı? Öyle. Ben kapatmadım. Sen bir sus. Kendi yapıyor ha, bak bak bak. Bak. Açtım ya. Bak normal yanına yaklaşıyorum. Kapıyı kapatıyor. Müzik açıyor. Sen benden oynanıyor mu? O şey yapayım. Korkudan. Öyle. Korkudan konuşamadım. Sen benden... <laughs> Kan mı var burada? Kan var. Don't forget to take the Lily's VHS tape with you when you leave. Ha harbi mi? Ha kızın teybini al diyor giderken. Çık. Çıkar şunu lan. Eject. Aldın mı? Almamışım. Nerede bu? Tamam da ben nereden alacağım onu? Kız çıkmama da izin vermiyor ki. Aa verdi lan. <laughs> Ne yapacağım? Find VHS tapes. Tamam buluruz baba, sıkıntı yok. Bu oda nerenin odası? Anahtar lazım. Tamam, sıkıntı yok. Şuraları açabiliyor mu? Açamıyorum. Bu odayı pek şey yapamadım. Bakamadım, dur. Oğlum bu ne biçim kapı sesi ya? Bu ne? Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Boş. Boş. Başka teyp gibi bir şey görüyor musunuz arkadaşlar? Boş. Yani burada şey bulmamı istiyor. Teybi bulmamı istiyor ama teybi ben nereden bulacağım? Işık da olmuyor buranın. Aşağı in. Dur bakalım yeni bir şey gelmiş mi ona bakalım. Bir şey yok burada. Kapı mı açıldı lan? Oho! Aşağı kapısı açıldı. Abo karanlık oldu vallahi billahi.
Aha. Çakmak çakmaya geldim. Kına yakma. Geldim. Bu ne? Oo, baş ağrısı hapı. Alırız. Ağrı kesici. Baş ağrısı hapı ne? Ağrı kesici desene, Allah belanı vermesin. Abi bir tane daha var. Allah Allah Allah. Allah lazım olur oğlum, al. Geçiyor mu o zaman buradan? O ne lan? He. Bunu ben nasıl kapatacağım? Buradan geçmeme izin vermiyor. Bir şey diyor mu buradan, demiyor. Heh. Tüh. Kapat. Off. Off off. Allah belanı. Ha doğru lan, böyle inebilir, böyle geçebilirim herhalde, dur. Taktik baba. Allah Allah. Geçmeme izin vermiyor. Baba nasıl geçeceğim orada? Aha. Dur dur. Al şunu. <laughs> Getir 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 getir. Dönder. Kapat şunu. İşte budur baba. Görmediydim bunu. Bu ne? Aa, burada ne olmuş ha? Bana flashlight. Aha vallahi flashlight. Canlı yerim ya. Bu böyle şeyler oyna, bunları koyun baba ya. O ne lan? Anahtar var. Şu anahtarı alayım da. Bedroom key. Tamam. Tuvaletin anahtarı. Telif yiyeceğim. Kapat da telif yiyeceğim. Şunu kapatsana. Ebenin nikah. <laughs> Çık baba buradan çık. Bir şey yok burada. Burada bu, aha burası. Aha. Aha. Please come back. I don't want to lose you falan filan. Ya burada biri var ya. Marta diye biri var baba. Birini sevmiş. Her yere mektup atmış. Deli midir nedir anlamadık ya. Çık. O ne lan? Allah! Şerefsiz! Görmedim seni. Ödüm koptu lan. Lan ödüm koptu. Altıma sıçtı. O neydi lan? Orada bir şey dikiliyor diye gittim yanına. Allah belanı vermesin. Tamam arkadaşlar, geri geldik tekrar. Abi orada biri var. Şerefsizin biri var o köşede. Buradan çıkacağım yukarı. Baksana. Şerefsizin biri var orada. Anahtarlar, her şey var, tamam. Gördünüz mü? Bir dur, adam var aşağıda, bir de müzik çalıyor ya. İş gücü müzik senin bunu zaten. Bu ne? Al şunları. Canım dolsun. Tamam, canımı %100 yaptım. Nerenin anahtarıydı bu? Bedroom tamam çık. Aç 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 aç. Bedroom burada. Şurası. Aç baba. Burada ne var?
Bu neymiş? Kız bir şey şey. Annem için. Ay Johnny yerim. Şimdi babaya niye yapmıyorsun kız hep anneye? Baba yok mu? Bu ne? Babaya da mektup yaz. Little wants you to take a few photos of her new paintings demiş. Aa, resmi çekebiliyor mu? Çek. Aa, aldım lan. Kamerayı al. Resmi çek. Resimden biraz daha yapmam lazım demek ki. Bu ne ya, bok gibi kamera. Bu ne biçim kamera Allah'ını seversen ya. Böyle kamera mı olur ya? Bu ne? Kapı sesi mi ki? Aa, o ne? Ne geldi oraya? Resim. Ha, Martin'e Lili. Ha tamam, okey, sıkıntı yok. Al şundan. Bu ne resimleri? Sabah resim yok inşallah. Tamam, bu benim. Tamam, okey. Bu bir aileymiş baba. Aileyi bırakıp gitmiş bizimki. Bizim niye? Buraya da mı anahtar lazım? He. Tamam, bir de buraya da bırak dur. Ha şunlar al, bunlar lazım olur. Aşağıda bir düdük var. Peşimden gelir mi gelmez mi onu da bilmiyorum. Anne! Kapıya mı vurdu biri? Aa, içeride biri vuruyor lan. Niyazi abi. Oğlum burada mı? Şşt. Lan Türk sen ses ver oğlum. Türk müsün lan? Türk sen 3 kere vur. Aa, bu Türk. <laughs> Bunu alamıyorum. Yaprak ne işi var lan burada? Allah size yaprağın ne işi var burada? Ne yaptınız lan? Tamam. Bunlar 3 tane resim istiyor. Ama resim yok ki baba, kayıp. Ne salladık lan? Bir şey yok burada. Bundan mı 3 tane çekeceğim ki? 2. Dur bir tane daha çekeyim de dur bakalım olacak mı? Çektik 3 tane. Lan 3 tane çektim işte. Odasında mı ki? Dur bakayım. He şu. Okey. Okey. Çekiyorum. Çektim. Niye müzik değişti? Müziği değiştirmeyin. Bak babaya bak. Bak bunun babası var ya, bu pezevenk var ya, bu şey yapan. Şu an ben oyum zaten. Allah kendime pezevenk dedim. <laughs> Bu var ya bak, kıza hiç yüz vermemiş, görüyor musun kendi kızına? Bak hep bak kız nasıl çizmiş babasını, bak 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 bak. Güler yüzlü değil. Ulan şerefsiz seni. Kıza biraz şey verseydin böyle olmazdı. Bak görüyor musun? Nasıl çizmiş seni. 3 tane resim istiyor. Bundan mı 3 tane çekeceğim ki? Bir resim daha aldım. Zaten her tarafta yazı var. Şunlar da mı onu yaptı ki? Çekelim baba. Bu değil herhalde, ben bundan 3 tane çekeceğim ya. Oha! Değişiyor. Dur dur dur. Bak babasını nasıl yapmış görüyor musun?
Daha güzel yapayım dur. Babasını nasıl yapmış görüyor musun? Bu iki. Bir tane daha çekiyorum. Vallahi biri var. Hani? Arkasında biri var. Vallahi gördüm. Dur. Bak görüyor musun nasıl duruyor? Ablacım göremedim. Kan var. Niye açtı? Açıldı bura. Alacak mıydım onu? <laughs> Niye düştü bu? Öbürlerine basamıyorum. Allah Allah. Enteresan. Looks like the music box better in the... Tamam da alamadım ki. Gördüm onu da. Ah. Aldım. Bunu nereye götüreceğim? Music box diyor. Nerede o? O müzik çalan şey neredeydi? Odasında, şu odada mıydı? Orada değil. Buradaydı herhalde. Aynen burada. Ne bileyim. Bura mı açıldı lan? Oğlum dalga mı geçiyorum ben de? Nereye açtın? Bir yer açıldı değil mi? Ya bir yer mi açıldı daha demin? He, ulan bura açılmış. Ben de sağa sola bakıyorum. Happy birthday. Doğum günün kutlu olsun. Dur, kızının doğum günüymüş. Bu ne lan? Lan ne oluyor? Ne oldu lan? Ben niye öldüm şimdi? Oha, bu geliyormuş. Oğlum adam varmış orada. Koş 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 koş. Kapat şunu. Sok şunu, sok sok, izle izle izle. Adam orada saklanıyormuş. Ondan ölmüşüm.
Mommy, can I go play outside?
Ha yazık.
Sure, sweetie.
Happy birthday to you.
Just be careful. Your father is trying to tame some corn out there.
Happy birthday to you. Oha lan.
I didn't mean to.
Oha. She didn't even get to blow up the... Ana kızı ölmüş lan. Doğum günü pastasını bile üfürleyememiş. Pastasını üfürleyememiş. Yes. Sen de kitapta müzik açma. Vallahi kafanı parçalayacağım seni, kıracağım yemin ediyorum ha. Gıcık gıcık yerlerde müzik açıyorsun. Sen yukarıda mısın lan? Anne kapı kapalı. Aha. Happy birthday to you. Ebeğin nikahı. Kapalı. Adam geliyor deme. Ne yapacağım? Ben üfüreyim dur, üfüreyim dur. Aç aç aç. Allah! Oyun bitti. Efsaneydi be. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Vay be. Çok teşekkür ettim. Başka bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.